Günaydın arkadaşlar. Bugün cuma. yedi çeyrek geçiyor. Şimdi işe gidiyorum. Bakalım siz de benimle beraber gelin. Hava zaten şu anda karanlık zaten. Göreceksiniz. Aydınlanmadı. Günler daha öyle çok uzamadı. Ben de tabii dünden birazcık yorgunum. Ama biraz sonra tabii ki de açılacağım. Havanın karanlığını gördünüz. Arkadaşım beni alacak yolda geçerken aradım. Ona doğru şimdi yürüyorum. Tabii iş yerine varınca birazcık da aydınlanmış olacak hava. Görüşeceğiz orada. Arkadaş beni almaya geldi. Selamünaleyküm. Alır mısın lütfen asistanım? Nasılsın, iyi misin?
Evet, kamp yapmaya mı gidiyorsun?
Ha?
Aa, <laughs> günaydın. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi valla.
Ne yapacağız bugün?
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
<laughs> Hava karanlık.
Ya hiç sorma ya. Daha hava açmadı biz.
Neyse iyi, hadi bakalım depoya gidince görüşürüz.
Görüşürüz. Değil mi?
Kürkçü dükkanına geldik. Değil mi?
Bence de. Evet.
Birazdan şu kapıdan girince her şey değişecek. Çok teşekkür ederim kapıyı tuttuğun için.
Rica ederim.
Şu eşyalarımızı bırakalım da kahve içelim. Günaydın. Kahve aldığımız yer. Morgen morgen.
Morgen.
Günaydın.
Guten Morgen.
Burası arkadaşlar turların olduğu dolaplar. Buradan kendi eşyalarımızı alıyoruz. Ben kağıdımı aldım. Bugün toplamda iki yüz dört paketim varmış. kırk tane paket vereceğim. yüz altmış paketle çıkacağım. Bugün cuma saat dörde kadar çalışıyoruz. Şimdi bak burada da eşyalarım var. Yazıcı, cep yazıcısı, scanner ve defterlerim burada. Arkadaşlar şimdi şuraya tır geliyor. Bant açılıyor. Banttan paketler geliyor. Herkes kendi paketini alıyor ve arabasını yüklüyor. Şimdi ben arabamı açacağım. Açtım. Bazı kontrollerimiz var yapmamız gereken. Açıldı. İçine girdik. İlk önce çıkıyorum dışarı. Daha hava hala aydınlık. Şey karanlık pardon. Elektrik kablosunu çıkardım. Yerine koydum. Çantamı koyacağım. Ve iş ayakkabılarımı giyeceğim. Çok önemli. Onu da anlatacağım.
Arkadaşlar bunlar iş yerinin bize vermiş olduğu e, ayakkabılar. Şu uç kısımları çelik. Paket düşerse ya da buraya bir yere çarparsa buralar sert olduğu için ayağınız zarar görmüyor. O yüzden iş yerinde çalışırken sabah saat sekiz ile on arasında mutlaka depodayken bu ayakkabıları giymek zorundasınız. Yine akşam döndüğünüz zaman depoya bu ayakkabıları giyiyorsunuz. Burası da akşam paketlerimiz bittiği zaman geldiğimiz, defterlerimizi teslim ettiğimiz, bıraktığımız yer. Her yerde rollbeta görüyorsunuz. Bu taraf arkadaşlar paketlerini bu rollbetaların içinden kendileri seçerek buluyorlar. Onların işi birazcık daha kolay aslında. Strese gerek yok. Bizim işimiz bandın başında olduğumuz için sürekli paketleri kontrol etmemiz lazım, hızlı olmamız lazım. Şimdi herkesin şahsi dolabının olduğu yere gideceğim. Çantamı alacağım. Şimdi dolabıma gidiyorum. Bel çantamı alacağım. Ardından depoda mutlaka giyilmesi gereken ee, güvenlik ayakkabılarımı giyeceğim. Günaydın. Benim gibi Türkiye'den gelen bir kardeşimle karşılaştık. Burada çalıştığın için mutlu musun?
Mutluyum.
Ee, o zaman hadi çıkalım. Şimdi yazıcımızı açtık. Bunları takalım kemerimize. Herkes gelmeye başladı. Bu Mona navigasyon scanner'ımız. Onu da açıyorum şimdi. Defterlerimizi, kağıtlarımızı alalım. Wie viel hast du? Ich Euro vierzig. Ich gebe vierzig. Wassertoschtasse bestimmt. <laughs> Wie immer. Arkadaşlar biraz sonra hızlı çekime başlayacağım. Arabayı yüklerken o zaman bol keyifli eğlenceler. Siz hızlı hızlı göreceksiniz ama ben yavaş yavaş yapacağım. Saat dokuz. Normalde biz saat onda falan çıkıyoruz. Bugün saat sekizde başladık. on, saat dokuzda şu anda bitirdik. Ee, yüz kırk beş paketi dağıtmak gerçekten kolay. iki yüze kadar kolay. Ama biz gün gün farklı çalıştığımız için yani otuz sekiz buçuk saat çalışıyoruz. Ee, her gün değişiyor. Pazartesi, salı dört buçuğa kadar. Çarşamba beş buçuk, perşembe beş, cuma dört buçuk, cumartesi dörde kadar çalışıyoruz. Şimdilik bu kadar. Yani paketleri zaten görüyorsunuz. Şu anda bu çok fazla olmayan bir şey. O yüzden bugün rahatım. İlk paketimi vermeye gidiyorum arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz.
Nein. Paket. Ee, dün çalıştım. Bugün çalışıyorum. Yarın çalışacağım. Sonra cumartesi pazar tatil. Sonra pazartesi tekrar. Ta cumartesiye kadar tatil yok. Yine siz merak ettiğiniz soruları bana yorum kısmında yazabilirsiniz. Benim her şey aklıma gelmeyebilir. Burada gördüğünüz paketlerin hepsi e, firmalardan ve filialden toplamış olduğum paketler. Yani biz bunu Abhole paket diyoruz. Türkçesi e, nasıl diyeyim, sözleşmeyle beraber alınacak olan paketler. Yani firmalar mesela D H L arıyorlar ya da internetten siparişte bulunuyorlar. Bize de kağıt geliyor. Şu firmadan şu paketi alacaksın diye. E, ve paket shoplarımız var. Paket shoplardan zaten her gün paket alınıyor. Böyle komple. Şöyle. Alt tarafta var şurada. Şu kadar. Bunların hepsi Abhole paketleri. Paket geri götürmüyorum. Çok şükür bütün paketlerimi bitirdim. Saat dört. Saat onda ilk paketimi vermiştim. Biraz önce bitti. Şimdi kontağa basıp depoya geri döneceğim. Daha sonra vedalaşırız bu video için. Depoya geldim ve arabamı yanaştırdım. Şimdi buradaki tüm paketleri, şurada gördüğünüz tüm paketleri buraya ve buraya koyacağım arkadaşlar. İşim bitmiş olacak. Sonra arabayı park edeceğim. Evet, bitti. Bitti. Arabamız boş. Şimdi arabamı park edeceğim ve çıkış yapacağım. Defterimi sabah aldığım yere bırakmak üzere geri koyuyorum. Benim tur numaram otuz iki. otuz iki numaraya bıraktım. Dosyamı içeri bıraktım. Şurada arkadaşlar çıkışımızı yaptık. Kaç paket geri getirdim ya da getirdim. Kaç paketi Filial'e bıraktım. Ve kaç kilometre araba kullandım onu söyledim. Ciao. Şimdi çıkıyoruz. Bir şey söylemek ister misin Serkan?
Kendinize iyi bakın.
D H L'de çalışmak böyle bir şey. Bir günü benimle geçirmiş oldunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir de sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.